Merhaba değerli arkadaşlar. Hepinize Ankara'dan sevgiler, saygılar. Birçok soru gelmiş sizlerden. Bunlardan birisi de yeni sınav olan M E B A G S sınavı. Ne oldu? Bu sınavla beraber atama sisteminde farklılıklar oluştu. Eğitim bilimleri sınavı tamamen kalktı. Öğretmen adayları eğitim bilimleri sınavına katılmayacak. Onun yerine de M E B A G S sınavı getirildi. Şimdi iki bin yirmi dörtte giren arkadaşların durumu var. Ne olacak diye sormuşlar. Ee, bununla ilgili yine farklı şekilde birçok soru geliyor. Ataması nasıl olacak diye. Bu arkadaşlarımız, e, arkadaşlar Temmuz ayı baz alındığından dolayı normal eski sisteme göre atamaları yapılacak. Yani A G S sınavına sürecine dahil olmayacaklar. Ee, bu doğrultuda zaten önümüzdeki yıl ilk kez on üç Temmuz iki bin yirmi beş tarihinde bir sınav yapılacak. Yani Temmuz ayı baz alındığı için, e, bu arkadaşlarımız iki bin yirmi dörtten Temmuz'a kadar eski sistemden faydalanacaklar. Zaten atamaları, e, bir yılı bulacak. iki bin yirmi dörtte sınava giren arkadaşlarımızdan bahsediyorum. Bir yılı bulan bir süreç olacak onlar için. Ee, dediğim gibi ve aldığım, e, birkaç kulis bilgisinden bahsetmek istiyorum. Kulislerde, e, eski sisteme göre atanacakları için iki bin yirmi dörtte sınava giren arkadaşlarımız atamanın, e, yani çok fazla olmayacağı söyleniyor. Zaten Yusuf Tekin de devam ederse neydi? Emekli olan kadar bir atama yapacağım demişti. Bu da arkadaşlar ne oluyor? on on beş bin civarında bir, e, atama bizleri bekliyor. Zaten Yusuf Tekin zamanında on bin atama oluyordu. on iki bin atama oluyordu. E, son yıllarda on beş yirmi bine, otuz bine, otuz beş bine alışmıştık son on yıllık bir süreçte. Ama dediğim gibi o eski sistem bu tasarruf tedbirleriyle beraber ve emekli olanların atamasıyla birlikte geri, e, geleceğe benziyor. Dediğim gibi on on beş bin civarında bir emekli sayısı oluyor ortalama olarak. Onun kadar atama yapacağı benziyor iki bin yirmi dört eski sisteme göre. Şimdi iki oturumda gerçekleşecek sınavın detayları açıklanırken iki bin yirmi dört K P S S sınavına girmiş olan öğretmen adaylarının hali belli oldu. Alınan yeni karara göre A G S ve Ö A B T olarak iki farklı oturumdan oluşan sınav yapılacak. Yabancı dil branşları A G S ve Y D S sınavına girecek. A G S sınavında seksen soru yöneltilecek. Eğitim bilimleri kalktı. Dil sınavına giren arkadaşlarımız da A G S'ye dahil olacak. Diğer öğretmenlik, e, branşındaki arkadaşlarımız da eğitim bilimlerine girmeyip A G S'ye dahil olacaklar. Ö A B T'den elli soru yöneltilecek. A G S sınavı kapsamında sözel, sayısal yetenek, coğrafya, tarih eğitiminin temelleri, anayasa, Türk Milli Eğitim Sistemi gibi konulardan sorular gelecek. E, bunda arkadaşlar bu A G S sınavı, e, nasıl olacak? Eğitim bilimleri, genel kültür, genel yetenek harmanlanmış hali olacak. Yani eğitim bilimlerinden de soru olacak. Bunun içerisinde genel kültürden de sorular olacak. Genel yetenekten de sorular olacak. Yani iki kere genel kültür, genel yeteneğe girilmiş gibi olacak. Ekstradan Türk Milli Eğitim Sistemi konuları dahil edilmiş görünmekte. Dershanelerde K P S S dershaneleri kendini buna göre güncelliyor. Ee, şimdi A G S sistemiyle atanan öğretmenlerimiz, e, muhtemelen dört dönem akademide eğitim alacaklar. dört dönemde bir yıla eşit olacak. E, o bir yıl boyunca da yirmi üç yirmi dört bin civarında bir maaş alması bekleniyor. Ve de, e, iller var arkadaşlar. Verilecek iller. Onu da sizlerle paylaşayım. E, yirmi tane ilde bu akademinin verilmesi planlanıyor. Onu da paylaşayım. Şu anda on dört pilot ilden bahsediliyor. Bunlar arasında Adana, Antalya, Ankara, Aydın, Denizli, Diyarbakır, Erzurum, Eskişehir, İstanbul, Antep, Kayseri, Konya, Malatya, Mersin bulunmakta. Ve, e, bu illere birkaç tane daha ilin eklenebileceği belirtiliyor. Bu şekilde arkadaşlar, e, umarım herkes için hayırlısı olur.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sorularınız varsa yine sorabilirsiniz. Elimizden geldiğince cevaplamaya çalışıyoruz.